Sabah kalkıyoruz. Bismillah. Evet, oraya o brandalı yerleşmiş. Dün karşıda olan, gittiği zaman tekrar bekleriz dediğim ve müthiş bir kabız var. Randevum var. Balkon videosu olmayacak. Müthiş bir kabız yapıştırmış. Nasıl yapmış bunu acaba? Karım kapıyı tık açtı. Çıkıyoruz. Dış kapı. Bakalım neler bekliyor. Kapatıp açıyoruz. Tamam, açtık. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hala koku var. Bok holding. Bok. Ne lan bu? Bok hala orada. Burada yatıyor. Bokun yanında. Ve anında yeni bir surat, yeni bir köpekle önümüzden geçecek büyü işlemi. Her zaman önümüzden geçerler. Karımı karşıladı. Karımın önünden geçti. K. X hamster şeyi. Hastanenin girişinde sıçtırıyor. Bakın. Orada durdu. Gel dedin. Hadi.
Orada bir hastane vardı. Değil mi?
Evet, geliyoruz.
Valide hastane. Böyle karşılanıyoruz. Tam biz inecekken geldi minibüsten. Böyle bunlar dakik. Deccal yönetiyor bunları, emin ol. Bir tane de içeride hazır. Bir tane de kapıda hazır. Bir tane de arabanın üstünde hazır. İki tane de kaynıyor. Üç tane daha geliyor. Gideceğimiz yol burası. Tüm hastaneler hedefinde. Kedicik. Ne işin var senin burada?
535 lira
Şu kedi sahipli mi?
Burada kalıyor genelde.
Burada kalıyor. Buranın hastane kedisi. Ha?
Evet, hastane.
Hı. Yeni tip yaratıyoruz. Hastane kedisi. Sokak hayvanı bitti.
9. İleride soldaki.
Ya ben hiçbir yerde görünmüyorum.
Evet. Bir 12 numara 8 40.
Evet. Buranın kedisiymiş. Hastane kedisi. Kimse sahibi yok. Dışarısı çok soğuk değil mi? Onun için burada.
Ege burada da yemek yok.
Keşke onun gibi kürküm olsa ben de hiç üşümesem.
İşte burada yemek veren var mı?
Yemek veren var. O da size zoonoz veriyor. Ne oldu? Kediye bastın değil mi? Böyle basarlar. Burası hayvanat bahçesi değil yani. Bu doktorların var ya, tümünün lisansları elinden alınmalı.
Korktum ne bileceğim canım ya.
Kedinin kuyruğuna bastılar sizin kedinizi.
Sandım da.
Hastane kedisiymiş. Toksoplazmalı, bitli, pireli hayvan hastane kedisi. Kim bilir daha neler. Araştırıyoruz yaptığı şeyleri, bu hayvanların özellikle saldığı hastalıklar dermatolojiyle alakalı.
Sen, sana 100 kere söylüyorum, önüne bak gittiğin yere ya. Tesadüfe bak, karım oturacak buraya, kuyruğuna bastı. Ve korktu.
Birileri girer. İttirin. Yok yok, itlemeye gerek yok. İttirin, ittirin.
Hı hı. Bulaşıcı değil, tamam. Şimdi burada çıkışta başka kedi göremiyoruz. Çıkarken de hazır. Evet, çıkarken de hazırız. Besleyenle beraber. Koşun. Biraz kuru ekmek yemeyecek misiniz? Hı? Yok ki bende. Sizi buraya dayatıp besleyenler getiriyor. Bende yok. Nereden bileyim? Ben bunlar gibi çantamda yemle dolaşmıyorum ki. Ha? Yeteri kadar uğraşacağım şeyler var. Bir de sizle yemlerle mi dolaşayım ceplerimde, çantamda? Vikkalar gibi.
Ne yapıyorsun anlamadım.
Tamam, sen karıştırma videomu, kaç kere söyledim sana. Evet, kıçını dön orada. <laughs> Yuvalarınızı buraya dikiyoruz hastaneye. Kapları da pislikleri de. Sen de çıkışta bekle. Bye. Sen de orada pencerede kal. İnsanların takıldığı yerde. Bok var orada. Bu sokak köpeği değil, hastane köpeği. Burada bulunduğu getirip yerine koydular bu hayvanlarla beraber.
15 lira var mı?
Tedavi ettirip yok. Evet, çıkışta nöbetteyiz. Bir o köşede, bir o köşede eczane önü. Eczane ilaç yazdı. Gelip buradan alır. Evet, bütün gün açılıştan kapanışa kadar ayrılma oradan devasa köpek. Seni çok seviyorlar. Starbucks özellikle. <laughs>
Nerede? Karanlık koyuyorsun.
Evet, havlayacağı tutu, o yüzden açıyoruz.
Ha,
Her geçen arabaya avla be.
Tamam Yusuf orada var. Orada var.
Tamam sen. İki örnek çektim. Binanın dibinde yuvalar. Öyle temelleri çürütüyorlar. Sen benim çekimlerime rahatsız olma. Ve neydi ötekisi? Caminin giriş kapısındaki çalılar bizim oradakiler gibi çürümüş. Neden belli. Pislik, çiş. Taşıtımız hala burada. Kapattım ters çevrilir düşüncesiyle. Şimdi dün yapılan o kaldırmayayım veya birisi kaldırmasın diye çalıya yapılan kıbleme, tam kıbleme yapılan bu pisliği yakından çekelim. Bakın böyle sürmüş, bir de sürmüş ishal şey ağaca sıçmış ve çalıya sıçmış kaldırılmasın diye. Böyle iğrenç, boklu bir beyin düşüncesi. Burada yaşadığımız penceremizin önünde, burada eskiden, o eskiden değil, sayısız pisliği karda bile üstünde sinekleri uçuşan pislikleri çok çektik. Nereye bağlı bu pislikler belli. Havuzları tekrar çalışmıyor, sabote edilmiş mi? Pislik toplasın, yaysın diye mi? Yaptıranın belli. İşte bu şeytan bizle uğraşıyor. Tüm hastanelerdeki onundur. Dur, inadına hastaneye gidip bakacağım. Ne yapacaktım sonra eve girip balkona çıkacaktım. Bunu planlamıştı Hureyre. Yavaş yavaş geliyor. Önümden geçmek üzere.
Yeni tip mama dayatıyoruz parkımıza. Şuradakilerle aynı. İsrafa bakın. İsrafa bakın. Böyle yük oluyorlar vergilerinize. Bok lekeleri gebele eğitime. Oradan yemek alacak. Böyle bir israf köküne kadar dolu. Evimin önünde işlem yapan tüylü kedi nereye bağlı belli. Kimin yönetimindeyse belli. Evet, bakıyoruz ne için ne yapıyordu burada. Sıçtırmamış, yem dökmüş. Hastanenin girişine. Ne diyeyim, en azından doğum hastanesi o kadar çabadan sonra kaynamıyor. Bok. Allah muhafaza, hayvan, çocuklar hayvanlarınızı sokmayın. Sokuyoruz ve bok bok. Bok. Bok kaynıyordu eskiden. Geçişlerin yanında bok. Hepsinin faili aynıdır. Emir vereni. Evet. Kaldırmıyoruz bokları. Beni de çekme, kapına dadanırız. Bok kurumuş kurumuş. Bok. Bokları niye kaldırmıyorsun? Yok dedim, kaldırırsın, çocukların o kumları var ya, oraya koyarsın. Belki. Belediye bunları kaldırmaya mecbur değil. Hatta asla. Asla kaldırmaz. Emir Deccal Fuat Avni'den. Buraya da döküyoruz ekmek kırıntılarını. Yapanlar bellidir. Paspasın üstünde kediler yok mu? Allah Allah. Bu eskiden mi? İğrenç olur. Mecbur muyuz kaldırmaya? Biz içinde ne olduğunu biliyoruz. Çünkü biz de hayvan çobanıyız. Gözünün önünde hayvanı böyle dayanarak gönderdik sıçsın pencerenin karşısına. Sonra balkonuna dadandık çekiyorsun diye.
Ve herkes bunu bilsin ki sürekli parkta değiller bunlar. Ben geliyorum diye park, pardon, hastane çekiminden uçan maymunluk yaptılar. Arabayı da buraya park eden onlardır. Koy bir şey balkonda içeyim. Bir şey koy, kahve, çay. Evet, ne olursa. Açığa çıkıyorsun lan akbaba. <laughs> Evet, bu hastane çalışanları da mükemmel kılıf uygulamış yani. Daha doğrusu uygulatmış bu Deccal. Ne için gidersen git, Zoonos'tan değil ha. Zona adı Zoonos'tan değil, sırtındaki Zoonos'tan değil. Bir şey olsa Zoonos'tan değil, hep başka şeyden. Kanser olsa Zoonos'tan değil ha. <laughs> Neyi varsa akciğer, karaciğer, kisti falan Zoonos'tan değil. Aldığınız cevap bu. Sordum çünkü böyle şeyler Zoonos'tan gelebilir mi? Şimdi araştırayım, kesinlikle öyle der. Tüm bilgiler. Tabii ki döndüğümden haberdar. Mouse'u oynatıyoruz, oynatıyoruz. Çalışmıyor. USB çalışmıyor. Yerini değiştireceğiz. Hacker. Evet, böyle hallettik, yerini üste koyduk. USB yerine gelebiliyorlar. Ben var mı böyle bir şey? Hı? Yani o kablo çalışmasa bunlardan da hiçbiri çalışmaz. Burada çalışmıyordu. Buraya değiştirdim. Şimdi tekrar geriye değiştiriyoruz. <laughs> Bunlar oyları çok kolay çalar hem de.